Üniversite sınavına hazırlanan veya bir sınava hazırlanan öğrencinin olmazsa olmazı bir plan olmalıdır. İyi bir plan nasıl yapılır? Güzel bir doküman oluşturdum. Buna bir anlatacağım. Ama planla ilgili önce konuşmamız gereken bazı şeyler var. Günümüz teknolojisi insanların plan yapmaması üzerine kurgulanmış veya yaptığı planları uygulamaması üzerine kurgulanmış, insanların başarısız olması üzerine kurgulanmış. Çünkü sömürge toplumu var. Bu sömürge toplumunda insanlar ne kadar başarısız olursa o üreticilerin, işte teknoloji üreticilerinin, yapay zeka üreticilerin her şey işine geliyor. İşte sen sosyal medyaya, o teknolojiye kapıldığında başarısız olan, onların tuzağına düşürdüğü insanların kategorisine girmiş oluyorsun. Sosyal medyadan veya o teknolojiden uzaklaşıp sınavına konsantre olduğun senaryoda çok güzel sonuçlar alacaksın. Bir sürü rehberlik videoları izliyorsun. Görüyorsun ki sana diyor ki derece yapan öğrenciler çok planlı çalıştım. Ne zaman ne çalışacağımı bildim. İşte tekrar etmem gereken konuların zamanını bildim. Bunları hep sana söylüyorlar. Ve Türkiye'de şu anda bir koçluk sistemi var. Koçluk sisteminin olmasının tek sebebi ne biliyor musunuz? Senin plansız olman, senin programsız olman, senin planını kendi başına uygulayamaman. Bunu kendi başına yapabilir bir duruma geldiğinde diğerlerinden fark oluşturan bir öğrenci. Bunu kendi başına yapabildiğin zaman üniversite sınavında veya hangi sınava hazırlanıyorsan başarılı olan bir öğrenci olacaksın. Plan programı iyi uygulamak istiyorsan önce o planı yapacaksın. Herkes plan yapıyor. Şu anda sınava hazırlanan herkes bir plan yapıyor. Bugün bunu yapacağım, bu hafta bunu bitireceğim. Ama planına uygulayanların sayısı %1'i bile geçmiyor. O yüzden iyi bir plan uygulayıcısı olabilmen için önce sosyal medyadan senin o normal planındaki yapman gerekenlere ayıracağın zamanı çalan her şeyden uzaklaşman lazım. Şimdi iyi bir plan nasıl olmalı? Bir kere şunu söyleyelim. Ben sana bir plan yaparım. 2 saat matematik çalışacaksın, onu yapacağım, bunu yapacaksın. Ama plan dediğim şey bireyseldir. Ben senin hangi konuda olduğunu bilmiyorum, ne yapacağını bilmiyorum. O yüzden planı yapabilmem için önce seni bir tanımam lazım. Senin hangi konuları bitirmiş olduğunu bilmem lazım. Hangi konuları ne zaman bitireceğini iyi bir planlamam lazım. Önce büyük bir plan yapmamız lazım. O büyük plan TYT'nin ne zaman biteceğiyle alakalı. AYT'nin ne zaman biteceğiyle alakalı. AYT matematiğe ne zaman başladığınla ne zaman bitireceğinle alakalı. Önce işte bunu yapabilmen için üniversite sınavına hazırlanan öğrencinin duvarında olması gereken bir şey var. Kitapların içindekilerde var bu ama toplu olarak sizin duvarınızda olmadığınız için rehavete kapılıyorsunuz. Arkadaşlar konu sayımız çok yüksek. O zaman biz bu konuları bir kere duvarımıza asacağız. Ben bu hazırladığım dokümanın PDF'ini açıklamalara koyuyorum. Çıktısını al. Hatta 5-6 tane çıktısını al veya tabletin varsa tablet üzerinden yap ve planını uygulayabilecek azmi, planı uygulayabilecek karakteri göster. Çünkü bu karakter sadece bu yıl için değil, gelecekteki hayatının da karakterini oluşturacak. Planlı olan insanlar her zaman başarılı olur. Planına sadık kalan insanlar çok daha başarılı olur.
Dediğimiz gibi plan uygulayabilme oranı üniversite sınavına hazırlık sürecinde %1'i geçmiyor. İşte o %1'deki planlı olanlar da gerçekten %1'e giren öğrenciler oluyor aşağı yukarı. Hadi gel bakalım. Önce bunun çıktısını alıyorsun. TYT'nin tüm konularının yazdığı şey duvarında asılı olmalı. Masanda asılı olmalı. Sonra AYT'nin tüm konularının yazdığı şey duvarında veya masanda asılı olmalı. Hocam bu ne işe yarayacak? Önce bir perspektif çizeceğiz. Önce biz TYT konularını ne zaman bitireceğiz? AYT konularını ne zaman bitireceğiz? İlk hedefimizi burada koyacağız. Yani hedefimiz biz Ocak ayının sonunda veya işte Mart ayının sonunda TYT konularını bitirmek. İşte bu plan seninle alakalı. Sen şu anda hangi konudasın bilmiyorum. Belki TYT yeni başladın. Belki TYT'nin ortalarındasın. AYT matematikle TYT'yi beraber götürüyorsun. Belki geometri hiç çalışmadın. Önce bir bunu yazacaksın. Aldık burayı. Şimdi bir kere senden istediğim şey şu. Ben Türkçe'de hangi konuları bitirdim? İşte bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunu bitirdim, işaretledim. Yazım kurallarında benim eksiğim var işaretimi koydum. İşte sözcükte yapıda benim eksiğim var işaretimi koydum. TYT matematikte işte bitirdim, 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 bitirdim. İyi. Bu geldim, benim eksiklerim var. Hemen bir işaret koydum. Tekrar yapacağım şeyleri bu planın içerisinde bir belirlemem lazım. Hemen bitirdim, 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 buradayım. Problemlere kadar geldim. Tamam, güzel. Bu konuları hangi tarihlerde bitirdim? Hangi tarihlerde tekrar yapmam gerekiyor yanlarına not alacağım. Sonra diyeceğim ki ben TYT matematiği aşağı yukarı, işte bak ben şu anda kendim üzerinden örnek veriyorum. Dedim ki ben TYT matematiği şu anda hangi aydayız? Aralığın başındayız. Ben aralığın sonunda yılbaşı gelmeden TYT matematiği bitireceğim. Tarih hedefimi koydum. Ondan sonra ben geometri çalışmalarına hiç başlamadım ya. Geometrinin de bir ucundan tutmam gerekiyor deyip işte geometride en azından üçgenler dediğimiz kısmı işte ne zaman bitireceğim? Ocak ayının sonunda bitireceğim. Önce genel bir program oluşturuyorum. O genel programı haftalık programlarımıza dönüştüreceğiz burada. Çok önemli arkadaşlar. Bunu uyguladığınız senaryoda başarılı olacaksınız. Ana programın üzerinde hangi dersleri, hangi branşları, hangi ayların içerisinde genel olarak bitirmenizi gerektiğini bir kere zihninize kodlamanız lazım. Ama zihninize kodlamalar unutuluyor. O yüzden önce bu ana programın üzerine bütün branşlarda sayısalcıysan sayısal, fizik, kimya, biyoloji, eşit ağırlıkçıysan işte bunları güzel bir kere planlaman lazım. Sonra aynı anlattığım şeyleri AYT matematiğe yapacaksın veya AYT'deki bütün konulara yapacaksın. Hocam ben daha edebiyat çalışmaya başlamadım. İşte edebiyatı ne zaman çalışacağını kendine söylemen lazım. Ne zaman başlayacağım? Hocam matematikte belli bir süreye gelince edebiyat çalışmaya başlayacağım ama ne zaman bitireceğim? İşte edebiyata Ocak ayında başlayacağım ben. İşte Mart'ın sonunda edebiyatı bitireceğim. Hemen yapacaksın bunu. AYT matematikte TYT ile birlikte polinomlarla ikinci dereceden denklemleri bitirdim.
Diğerlerine geçebilmek için karmaşık sayıları denklem sistemini de bitirdim. Diğerlerine geçebilmek için TYT'min bitmesini bekliyorum. Ha, TYT'yi ne zaman bitireceğiz dedik yukarıda, işte Ocak ayının sonunda. O zaman burayı ne zaman bitireceğini yazacaksın. Geometride işte üçgenlerden kalan konuları ne zaman bitireceğini ana programlarının içerisine bir kere yazacaksın. Ay çalışması. Yani önce büyük resimde böyle ana hatlarıyla hangi branşın, hangi konunun ne zaman bitireceğini bir kere bir planlaman lazım. Bu planı yaptıktan sonra her şey daha kolay olacak. Sonra geleceğiz işte aylık planlara. O aylık planı yaptınız. Haftalık plan bizim için en önemlisi. İşte o duvarınızda duruyor artık. Duvarınızda aylık planınız duruyor. Yaptınız, genel çerçevede hangi konuyu ne zaman bitireceğinizi yazdınız. Sonra geleceksiniz. Bu hafta bitireceğiniz matematik konularını, tarih konularını, coğrafya konularını, geometri konularını, fizik konularını haftalık programına yazacaksın. Bak, önce plan günlük yapılmaz. Plan dediğiniz şey üniversite sınavına kadar bir süre var ya, o sürenin tamamını bir genel çerçevede planlayacaksın. Sonra daha küçük ölçeklere indireceğiz. Nereye indirdik şu anda? Haftalık plana indirdik. Bu hafta ya çözeceğim, yapabileceğim matematik konularını, geometri, fizik, kimya, tarih, coğrafya konularını haftalık programın içerisine yerleştireceksin. Sonra bu hafta çalışacağın AYT konularını güzelce yazacaksın. Bunları yaptığınızda şunların yanlarına günleri yazıp günlük planlarınızı da oluşturacaksınız. Sonra tekrar edilecek konular. Artık bütün konular karşında duruyor. EBOB-EKOK'a işaret koydun. EBOB-EKOK'u tekrar etmem lazım. İşte bir deneme çözüyorum. Denemede yapamadığım sorular çıkıyor. Onları yazacağız. İşte bizim bu programı yaparken, bu haftalık programımızı yaparken veya günlük programımızı yaparken, tekrar edeceğimiz konuları yaparken, bakın burada gün gün programımız da var. Onu da yapacağız. Ama deneme analizi bizim için çok önemli. Eğer bir deneme sınavına girip deneme sınavında hocam bu denemede 90 yaptım, öbür denemede 70 yaptım, öbüründe 110 yaptım diye ortalıkta geziyorsan şu anda bir hatanın içerisindesin. Şu anda bizim yaptığımız deneme sınavları net ölçüm aracıdır. İşte oradaki yanlış haritanızı, eksik haritanızı oluşturmanız lazım. Peki bunu nasıl oluşturacağız? Denemeye girdin. TYT'deki yapamadığın konuları o denemede bir yazacaksın. Tamam mı? Ve diyeceksin ki ya ben bu soruyu niye yapamadım ya? Acaba konu eksiğim mi var? Soru eksiğim mi var? Yoksa zaman sıkıntısı çektiğim için mi yapamadım deyip hemen buraya notlarını alacaksın. Mesela bir denemeye girdin, mutlak değerden soru kaçırdın. Diyorsun ki ama ya ben mutlak değerde iyiyim. İyiyim mutlak değerde ben. Bu soru farklı bir soruydu, o yüzden kaçırdım. Hemen yaz. Ondan sonra kendine eksik olduğun gördüğün konuları yaz. İşte günlük haftalık programlarımızı yaparken tekrar edeceğimiz konuları da yazacağız. Deneme analizi bizim için çok değerli. Deneme analizi yanlış haritamızı, yaptığımız hata haritasını, zamanda mı sıkıntı çekiyoruz, branşta mı sıkıntı çekiyoruz, konuda mı sıkıntı çekiyoruz, nerede sıkıntı çekiyorsak deneme analizimiz bunu gösterecek.
Deneme analizlerini güzelce doldurduğunuzda, eksik konularınızı gördüğünüzde her şey daha rahat olacak. Ondan sonra geleceğiz buraya. Haftalık planımızı doldurduk. Haftada matematikte bitireceğimiz konular, geometride bitireceğimiz konular güzelce bitirildi. Burada yeni bir şey çıktı karşımıza. Bu hafta tekrar edilecek konular. Hocam ben tekrar hiç yapmıyorum dedi birisi. Arkadaşlar tekrar denilen şey zaman kaybı değildir. Tekrar denilen şey zaman kazanmadır. İleride işlediğin, çalıştığın bir konuyu bir daha aynı süreyi verip çalışmak istemiyorsan kısa kısa tekrarlar yapacaksın. Hocam ne zaman yapacağım? Polinomlar çalıştın mı bu hafta? Çalıştın. Polinomlar bu hafta çalıştıktan sonra testlerini çözdün. Bir hafta sonra polinomlardan tekrar testi çözeceksin. Yani sen şu haftalık konularını buraya dolduruyorsun ya, bu hafta bitecek konular. Bu hafta mesela polinomlar çalıştın bak. Bu hafta polinomlar çalıştın. Bir sonraki haftaya polinomlardan bir test çözülecek yazacaksın. Ondan sonra işte sonra 2 hafta kişi yere polinomlardan bir test daha çözülecek yazacaksın. İşte haftalık bitirecek konularımıza paralel bu sistemi zaten haftalık bir şekilde oturtursan onları da atmayacaksın. Ne zaman neye çalıştığını da güzelce bileceksin. İşte bu hafta tekrar edeceğim konular. Ne yaptım? Deneme sınavına girdim. Deneme sınavında ne eksiğim çıktı? Mutlak değer eksiğim çıktı. O zaman buraya bir mutlak değerden bir tane test çözeceğim yazacağım. İşte o test çözmek yeterli değil belki. Konuyu unuttuğunu düşündün. O zaman diyeceksin ki mutlak değerden kısa bir konu tekrar edeceksin. İşte haftalık tekrar edecek konuları da sistemli bir şekilde doldurduğunda rahat edeceksin. Hocam bu programı doldurmak zor. Evet zor. Ama uyguladığın zaman başarıya ulaşmak çok kolay. Uygulamadığın senaryoda başarıya ulaşmak zor. Şimdi ondan sonra geleceğiz günlüğümüze. Günlük. Arkadaşlar haftalık planımızı yaptık mı? Yaptık. Ondan sonra günlük alacaksın. Belki okula gidiyorsun, belki kursa gidiyorsun, belki dershaneye gidiyorsun. Bilmiyorum programını. Günlük kaç saat ders çalışabileceğinin bir kere hedefini koyacaksın. Maksimum ders çalışma sayısına çıkmaya çalış bir kere. Süre artık bizim için altın değerinde. Büyük zamanları kaybettik. Önümüzde büyük bir zaman daha var. O zamanı en iyi şekilde planlamamız lazım. Burada ne yapacağız? Pazartesiye işte hangisi, işte orada haftalık programımızda yazdık. İşte çalışılması gereken matematik konuları. Çalışılması gereken matematik konularını pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, pazara kadar dağıt. Ondan sonra geometri konularını dağıt. Fen konularını dağıt. Coğrafya konularını, Türkçe konularını haftalık çizelgene dağıt. Bazı günler mesela 4 saat çalışacaksındır, 4 saate dağıt. Bazı günler 10 saat çalışacaksındır, 10 saate dağıt. Ama programını yap. Programını yaptığın senaryoda başarıya ulaşacaksın. O zaman şöyle bir üstünden geçelim. Bir kere ilk yapmamız gereken şey bütün konuları karşımıza alıp koymak. Bütün konuları karşımıza koyduk. Dedik ki Ben AYT matematiği işte Nisan'da bitireceğim. Ona göre bir plan yapmam lazım. İşte TYT matematiği Ocak'ta bitireceğim. Ona göre bir plan. İşte paragraf sorularını, coğrafyasını, tarihi, şeyini, fiziğini, kimyası her birini kafandan ne zaman bitireceğini, hangi ayda bitirmen gerektiğini planlayıp ana planının üstüne bunları bir yazacaksın. Hem TYT'sinde hem de AYT'sinde. Bunu yaptıktan sonra artık bizim ay ay hangi konuları bitirmemiz gerektiği şablon olarak oluştu. Sonra haftalık programımıza geleceğiz. Haftalık programımızda o aylık programdaki yazdığımız konu dağılımlarına göre o hafta bitecek matematik konularını, geometri konularını, fizik, kimya, biyoloji konularını yazacağız. Sonra AYT için de aynı şeyi yapacağız. Sonra girdiğimiz deneme sınavlarına göre veya oradaki bütün konulardaki yanına yazdığımız, eksik gördüğümüz konulara işaret koyduk ya, o konuları buralara haftalık tekrar edecek konulara yerleştireceğiz. Ve bizim için çok değerli olan bir şey, işte gün gün çalışma programımıza yerleştireceğiz. Sonra haftalıklarımızı, en son deneme analizleri bizim için çok değerli. Deneme sınavlarını sakın olan net ölçüm aracı olarak görmeyin. Bir sınavda 70 yaparsın, bir sınavda 80, bir sınavda 90, hiç umurumda bile değil. Deneme sınavı bizim için bir kere hızlanma aracıdır. Deneme sınavı bizim için eksik belirleme aracıdır. Bir sınava girdim, matematikte 10 net yaptım, birinde 30 yaptın. Niye 10 yaptın? Oradaki sorulara soru sorman lazım. Ben seni biliyor muyum, bilmiyor muyum? Ben seni yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Konumu eksiğim var, sorumu eksiğim var. İşte onları belirleyip bu programın içerisine yazmak zorundasın. İşte bu planlamayı yaptığın sürece gerçekten başarılı olursun. Biliyorum birçoğunuz program yapıyorsunuz ama uyamıyorsunuz. Uyumak zorundasınız. Programsız gittiğiniz senaryoda bu sefer hocam yetişir mi? Hocam o olur mu, bu olur mu sorularıyla karşılaşıyoruz. Yetişir mi sorusunun cevabı planını yaptığında o planın içerisine sığıyorsa bütün konuların yetişir. Eğer sığmıyorsa yetişmez. O zaman ne yapacağım? Günlük ders çalışma saatimi arttıracağım. Haftalık ders çalışma saatimi arttıracağım. Aylık ders çalışma saatimi arttıracağım. Kendimle bir yarış halinde ilerleyeceğim. Plan her şeyden önemlidir. Planını yapıp konularına güzel çalıştığında her şey zamanında biter ve başarıya ulaşırsın. Dokümanı açıklamalara koyuyorum. İndir ve kullan. Tamam mı? Haydi görüşmek üzere. Bay bay.